Kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kış için erik marmelatı tarifi vereceğim. Kendi bahçemde olan erikten ben marmelat hazırladım. E, topladım bahçemdeki eriği. Marmelatını yaptım. Nasıl yapılır hep birlikte öğrenelim. Evet. Şimdi bahçemdeki eriği toplama aşamasını gösteriyorum. Bakın benim bahçemdeki erik şöyle ufak bir erik ağacım var. dört sene falan oldu ben bunu ekeli. Hiç vermedi şimdiye kadar ama bu sene sefte verdi. Ama eriklerde nasıl desem yumruk gibi erik, domates eriğin desem değişik bir erik cinsi çıktı. Çok iri ama arada kurtluları var. Düşüyor kurtlular. Onları ayırıyorum. Bakın arkadaşlar ne kadar iri erikler. Ben de bunları artık toplayıp marmelat yapayım dedim. Yani dayanmayacak haliyle düşüyorlar yere pat pat. Ben de toplayıp marmelat hazırlamaya karar verdim. İlk önce erikleri topluyorum. Gördüğünüz gibi bakın şimdi sizlere yakın çekimden de göstereceğim ne kadar iri erik. Kırmızı. Ben bunlara domates eriği diyorum da gerçekten ismi de böyle mi bilmiyorum. Kocaman kocaman erikler. Bol suda yıkadım erikleri. Şimdi ben bunlardan marmelat yapacağım. Tam hepsi kırmızı değil ve sert, yumuşak da değil arkadaşlar. Şöyle ikiye kesip ayıklayacağım çekirdeklerini. Bakın şöyle biraz çevirdikten sonra bakın ortasında yani araları böyle çürüme yaptı. Çürük de değil de kurtlanma yapmış. E, durmayacak haliyle ben de ne yapayım? Temizleyip marmelat yapayım. Bakın böyle kurtlu yerlerini alıyorum. Bu sene ilk defa yaptığı için midir nedir? Biraz böyle kurtlu oldu. Ama olsun, erikler çok güzel. Kocaman kocaman. İçleri sarı, dış kabukları kırmızı. Evet, bu şekilde eriklerin çekirdeklerini çıkaracağız arkadaşlar. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olan arkadaşlar da bildirimleri açarsa yayınladığım tariflerden haberdar olur. Bu arada erikleri de çektim. Daha önceden dört kilo erik çıktı ağaçtan. Ufak bir ağaç zaten. Gördüğünüz gibi çöplerini ayırdık. İşte eriklerimiz burada.
Kurtlu yerlerini ayırdım, ziyan etmedim hiçbir yerini. Bakın ufak büyük ne verdiyse Allah. Hani doğradım, parçaladım, hazırladım. Şimdi kocaman bir tencerem var benim. Onun içine koydum onları, erikleri. Üzerine de su döküyorum. Şöyle bir sürahi su. Yani toplamda iki sürahi su döküyorum. üç kilo kadar su var bunun içinde. Üzerine çıkacak kadar arkadaşlar. Yani ölçüsü budur. Eriklerin üzerine biraz çıktı mı tamamdır. Ocağa koyduk. Nerede pişireceğim? Bahçemde pişireceğim. Ateşimde pişireceğim. Çünkü biz tüplü ocak kullandığımız için tüpü çok gidecek. Biliyorsunuz tüplere de aşırı derecede zam geldi. Artık dikkatli kullanmak lazım. beş yüz T L'ye dayandı bir tüp. Biz de köyde oturduğumuz için haliyle odunla pişireceğim. Gördüğünüz gibi ocağımı yaktım, ateşimi, tenceremi koydum ve kaynamasını bekliyorum. Eğer siz de böyle imkanınız varsa ocak falan yakmayın. Tüplü ocak falan yakmayın. İnanın çok masraflı olacak. Haliyle biz de burada odunlarla pişireceğiz. Orada burada olan tahta parçalarıyla pişireceğiz. Evet, kaynamaya başladı. Rengi tam kırmızı olmayacak. E, birazcık da benim bahçemde böğürtlenim vardı. Böğürtleni de döktüm. Böğürtleni neden döktüm? Çok az. Hani bir reçel yapacak kadar değil. Toplamıştım, bir tane ağacım var bahçede. Ondan toplamıştım renklenenleri ve renk versin diye marmelatın içine döktüm. Çünkü sarı bu erikler. Kabukları da çok fazla aşırı kırmızı, koyu renk değil yani içi dışı. Haliyle biraz kırmızı olmasını istedim. Ha, yoksaydı da koymayabilirsiniz. Sarı da olabilir. Niye olmasın ki marmelat? Mis gibi de olur. Ya da vişne atabilirsiniz. Dut atabilirsiniz. Siyah dut atabilirsiniz. Renk vermesi için. Sarı erikten yapacaksınız. Tamamen parçalanana kadar ocakta kaynatıyorum erikleri. Dediğim gibi böğürtlenler renk vermesi için. Başka hiçbir şey yok. Evet, ocaktan aldım. Gördüğünüz gibi parçalandı tamamen. İyice parçalandı. Şimdi bu şekilde bırakmayacağız tabii ki de. Blenderle şöyle hiç iri parça kalmayacak şekilde güzel bir parçalıyoruz.
Tamamen hiç iri parçası kalmayacak şekilde. Ayrıyetten bir süzgeçten geçirmeyeceğim. Tamamen parçalayacağım zaten. İri parçası zaten kalmayacak. Onun için de süzgeçten geçirmeye de gerek yok. Ha, blender olmazsa tabii ki de geçirebilirdik. Parçalama işlemimiz de sona erdi. Gördüğünüz gibi hiçbir iri parçası kalmadı. Bakın. Çok da güzel oldu. Rengi de yeteri kadar kırmızı olmasaydı hiçbir şey tabii ki de sarı olarak da yapabiliriz. Şimdi üzerine şekerini veriyoruz. Şimdi dört kilo şek-, e, erik vardı benim. Üzerine de iki kilo, iki buçuk kilo şeker döküyoruz arkadaşlar. iki buçuk kilo. Yani reçel olmadığı için, marmelat olduğu için şekeri biraz az döküyoruz. Biraz böyle ekşimtırak olması lazım. Reçel yapacaksanız tabii ki de birebir ölçü şeker kullanın. Yani dört kilo eriğe dört kilo şeker kullanın. Ama bu marmelat olduğu için biraz şekerden kıstık. iki buçuk kilo şekere indirdik. dört kilo eriğe. Şekerini de verdik. Şimdi tekrar ocağıma koydum. Şöyle yarım da limon suyunu sıktım. Onu da döküyorum. Bu yani adet olmuş şekerlenmesin diye. Yarım limonun suyunu döktük. Çok az da margarin koydum. Yani o da parlaklık vermesi için kaşığın ucuyla, hani koysanız da olur, koymasanız da olur. Çok az bir şey koydum. Şimdi ocakta tekrar kaynatıyorum. Biraz şöyle koyu ve akıcı bir kıvam olana kadar kaynayacak. Evet, ocaktan indirdim. Bakın şimdi kıvamını görün. Bu kıvam iyi. Şu anda da kaynak, hoşur hoşur kaynak. Bakın kıvam iyi. Bu soğuduğu zaman tam böyle ekmeğinizi banmalık. Hatta hani kahvaltılara yağlı ekmek yaparım ben genelde. Üzerine şöyle döküp sürebilirsiniz. Ya da ekmeğinizi bandırabilirsiniz. Şimdi sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum. Çünkü kapakların tutması lazım. Hemen yani kapatacağız. İki tane birer kiloluk kavanozum var burada. Diğerleri yarım kiloluk kavanoz. Yani toplamda iki, dört, beş tane yarım kiloluk, iki de bir kiloluk kaç ediyor? Yani iki, dört buçuk kiloluk malzeme, kavanoz hazırlamışım buraya ben.
Zaten bir kiloya bir kilo reçel çıkar. Bu biraz marmelat olduğu için, biraz sıvık olduğu için haliyle yarım kilo fazla çıktı. dört buçuk kilo çıktı. Şimdi kapaklarını kapatıyoruz. Sıkı sıkı arkadaşlar. İki geri bir ileri yöntemiyle muhakkak kapatın kapakları. O zaman tam oturuyor. Mümkünse sıfır kapak, değilse de çok hani bozulmayan kapak olduğuna dikkat edin. Benim de sıfır değil çünkü geçen seneki kapaklardan henüz bu yıl daha kapak almadık. Sıkı sıkı kapatıyoruz. Kapattığımız kavanozları da ters çeviriyoruz. Bu şekilde bir gün bir gece bekleyecek. Yani bugün yapıyorum, yarın sabaha kadar bekleyecek. Bunu da kalanını da döktüm tencerede olanları. Bakın kıvamını şu anda dediğim gibi sıcak, soğuduğu zaman tam kıvamına gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yapar hazırlarsınız. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Kendinize iyi bakın.